Elveda öyleyse, bu çölde bir başıma kalıyorum, dedi Louis, dört yüz çocuğun bağıra çağıra oynadığı avluları göstererek. Düşünce kırlarındaki uzun yolculuğumdan yorgun argın döndüğüm zaman kim beni bağrına basacak? Bir bakışla içimi dökerdim sana. Artık beni kim anlayacak? Elveda, sana hiç rastlamasaydım keşke. Eksikliğinin acısını bilmezdim hiç olmazsa. Düşünce, uçsuz bucaksız o soyu sopuyla birlikte, bütünüyle maddesel bir güç gibi görünüyordu bana. Yeni bir biçimde, yeni bir insanlık demekti düşünce. Ne tuhaf, resimlerini gördüğüm bütün büyük adamlarda bir şeye dikkat ettim. Hepsinin de boynu kısa. Belki doğa yüreklerinin beyinlerine yakın olmasını istemiş. Sonra kaldığı yerden sürdürdü. Toplumsal varlığı meydana getiren eylem kümeleri de işte buradan doğuyor. Eylem ya da güç sinir adamının, deha beyin adamının, İnanç da yürek adamının harcı. Bir kitap çocukluk anılarından söz edebilir. Ama hiçbir zaman onlarla yarışamaz. Cehennem kusurlu yetilerin yeniden içine düştüğü hiçliktir. Besbelli büyük şeyler düşünüyorum. Kimi buluşlara doğru yürüyorum. Önüne geçilmez bir güç beni tinsel yaşamımın karanlıkları içinde erkenden parlayan bir ışığa doğru götürüyor. Ama elimi kolumu bağlayan, ağzımı kapayan, beni yönelimimin tersine sürükleyen o güce ne ad vermeli? Paris'ten ayrılmam, kütüphanelerdeki kitaplara, bu güzel ışık yuvalarına, güler yüzlü, iyi yürekli bilginlere, sevdiğim genç zekalara hoşça kalın demem gerekiyor. Beni buna kim zorluyor? Rastlantı mı? Tanrı mı? Bu sözcüklerin simgelediği iki düşünceyi uzlaştırmak olanaksız. Eğer rastlantı diye bir şey yoksa, alın yazısını ya da önceden düşünülmüş, engellenmesi olanaksız bir tasarının varlığını kabul etmek zorundayız. O zaman da neden karşı gelmeye çalışmalı? Eğer insan özgür değilse ahlak kuralları neye yarar? Eğer insan yazgısını kendisi çizebilir, istencini özgürce kullanarak genel tasarının yerine getirilmesine engel olabilirse, Tanrı nerede kalır? Dünyaya neden geldim? Kendimi gözden geçirince nedenini anlıyorum. İçimde geliştirilecek konular buluyorum. Ama sahip olduğum güçlü yetiler kullanamadıktan sonra neye yarar? Çektiğim işkencenin başkalarına örnek olacağını bilsem katlanırdım. Ama hayır, anlaşılmaz acılar çekiyorum. İnsan eli değmemiş bir ormanda, kimse tarafından koklanmadan, güzelliği seyredilmeden ölüp giden adsız çiçeğin yazgısı kadar anlaşılmaz. Tanrı'nın işi denebilecek bir sonuç bu katlandığım. Nasıl o çiçek kimsesizlik içinde çevreye kokusunu yayıyorsa, ben de burada bir tavan arasında kimsenin duymadığı bir takım düşünceler yaratıyorum. Aklımız uçurumlardan hoşlanan bir uçurumdur. Bizler küçük büyük, yaşlı genç, hangi biçimde karşımıza çıkarsa çıksın, gizemlere düşkünüz. Felsefe bilimini gözden geçirmenin sırası gelmedi mi? Bizden önceki sözde hiçlikle pek az uğraştığımız halde, bizi bekleyen sözde hiçliği durmadan karıştırırız. Tanrı'yı gelecekten sorumlu tutarız ama geçmişin hesabını sormayız. Oysa geçmişte herhangi bir kökümüz bulunup bulunmadığını anlamak, geleceğe bağlı olup olmadığımızı bilmek kadar önemlidir. Tanrı'ya inanışımız da, inanmayışımız da tek yanlı. Dünya sonsuz mudur? Dünya yaratılmış mıdır? Bu iki önermenin ortası, üçüncü bir önermeyi aklımız almaz. Bunlardan biri doğruysa öteki yanlıştır. Birini seçmelisiniz. Hangisini seçerseniz seçin, aklımızın tasarladığı Tanrı her iki durumda da değerini yitirir. Bu da onu yadsımakla aynı kapıya çıkar. Dünyanın sonsuz olduğunu varsayalım. Kuşku yok ki Tanrı buna katlanmıştır. Dünyanın yaratıldığını varsayalım. Artık Tanrı olanaksızdır. Nasıl olmuş da sonsuzluk boyunca bir gün dünyayı yaratacağını düşünmeden durmuş? Neden sonuçları önceden kestirmemiş? Dünyanın tözünü nereden almış? İster istemez kendinden almış olmalı. Madem dünya Tanrı'dan çıkmıştır, kötülüğü nasıl kabullenmeli öyleyse? Eğer kötü iyiden çıktıysa saçmalığa düşersiniz. Eğer kötülük yoksa şu toplumlar ve yasaları neyin nesi oluyor? Akıl için her yanda uçurumlar, her yanda bir boşluk var. Demek ki baştan başa yeniden kurulması gereken bir toplum bilimi var. Dinleyiniz dayıcığım. Bir dahi çıkıp da zekaların apaçık görülen eşitsizliğini, insanlığın bu genel durumunu açıklamadıkça Tanrı sözcüğü her zaman suçlanacak. Toplum kaypak temeller üstünde duracaktır.
İnsanın içinden geçtiği çeşitli tinsel aşamaların gizine hayvansılığın inceden inceye çözümlenmesiyle ulaşılabilir ancak. Hayvansılık şimdiye dek benzerliklere göre değil, farklara göre ele alındı. Yetilere değil, organsı görünümlere bakıldı. Hayvansı yetiler, araştırılması gereken kimi yasalar uyarınca günden güne gelişiyor, kusursuzlaşıyor. Bu yetileri onlara dışa vuran güçler karşılık oluşturuyor. Bu güçlerse bütünüyle maddeseldir. Bölünebilir şeylerdir. Maddesel yetiler. Şu iki sözcüğü bir düşünün. Bu da devinimin maddeye aktarılması kadar çözümsüz bir sorun değil mi? Keşfedilmemiş bir uçurum bu. Newton sistemi sorunu çözmekten çok güçlüklerin yerini değiştirdi. Son olarak da ışığın yeryüzünde yaşayan her şeyle sürekli bileşime girmesi, küremizin yeniden incelenmesini gerektiriyor. Aynı hayvan sıcak bölgede, Hindistan'da ya da kuzeyde başka başka oluyor. Güneş ışığının dikliği ya da eğikliği arasında doğa hem benzemez hem de tıpatıp aynı biçimde gelişiyor. İlke aynı olsa da sonuçlar hiçbir biçimde birbirine benzemiyor. Bengal kelebeklerini Avrupa kelebekleriyle karşılaştırdığımızda hayvanlar aleminde apaçık görünen bu olay, tinsel alanda daha da büyük boyuttadır. Kolomb'u, Raffaello'yu, Napolyon'u, Laplace'i, Beethoven'ı elde etmek için belirli bir yüz açısı, belirli sayıda beyin kıvrımı gerekir. Güneş görmeyen vadilerde de ancak sersem yetişir. Artık sonuçları siz çıkarın. Başkaları nasıl utanılacak şeylerini gizlerlerse ben de düşüncelerimi gizliyordum. Delilik dediğimiz, henüz bütün biçimleriyle bilinmeyen bu buhrana kendini gerçekten kaptırdıysa bunun nedeni aşktır gibi geliyor bana. Önemsiz şeyler düşünürken birbirine dolaşan düşüncelerle, anılarla çoğu zaman önemli bir düşünceye sürüklenmemiş insan var mıdır? Bir düşünce adamı hafif bir konudan söz ettikten sonraki bu bir an için dalacağı derin düşüncelerin masum çıkış noktası olabilir. Çoğu kez onu vardığı sonuca götüren soyut bağlantıları unutur ya da bunlardan hiç söz etmez ve bu düşünce zincirinin yalnızca son halkasını göstererek sürdürür sözünü. Zihindeki görüntülerin hızından habersiz, ruhun iç çalışmasını bilmeyen sıradan kişiler bu düş insana gülerler. Hele bu çeşit dalgınlıklara sık sık düşüyorsa onu hemen deli yerine koyarlar. Ama acıdan doğan kendini beğenmişlikler sadık gönüllere uğramaz. Dünyayı yeniden kurmak için önce onu baştan başa kucaklamak, sarmak gerek. Ama dünyayı böyle kucaklayanlar, ona yeni bir biçim verenler, işe makinenin bir çarkı olmakla başlamadılar mı? Ben ezilip giderdim arada. Kılıç Muhammed'in, haç İsa'nın olsun. Bana sessiz sedasız ölüm yeter.